Bugün sizlerle asit ve baz konusundan bahsedeceğiz. Asitler, suda çözündüklerinde çözeltiye hidrojen iyonu veren bileşiklerdir. Yapılarında karbon içeren asitlerin çoğu organik asitlerdir. Laktik asit, asetik asit, sitrik asit, piruvik asit, karbonik asit örnek verilebilir. İnorganik asitlere örnek olarak hidroklorik asit ve sülfürik asit verilebilir. Asitlerin tadları ekşidir. Asitler sadece laboratuvarda kullanılan kimyasal maddeler değildir. Günlük yaşantımızda kullandığımız birçok maddenin ve tükettiğimiz yiyeceklerin yapısında da bulunurlar. Örneğin meyveler doğal asit içerir. Bazlar, suda çözündüklerinde çözeltiye hidroksil iyonu veren bileşiklerdir. Bazlar ele kayganlık hissi verir. Cansız ortamlar ve canlı sistemler için çözeltinin asidik ya da bazik olma durumu, çözeltideki hidrojen iyonu derişimini gösteren pH değeri ile ifade edilir.